Herkese merhaba. Ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde bir dinleyicimin bana sorduğu bir soruya cevap vermek istiyorum. Bir dinleyicim bana KUR'AN'IN dinine göre kurbanlık hayvan kesmek farz mıdır? KUR'AN'IN dininde böyle bir ibadet var mıdır? Şeklinde bir soru sordu. Kendisine çok teşekkür ediyorum sorusu için. Çok önemli bir konudur bu ve hep tartışılan bir konudur. Şimdi sizlere ayetler ışığında bu meseleyi anlatmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi sadece ayetleri okuyacağım ve birebir çevirisini yapacağım. Başka hiçbir açıklamaya da yer vermeyeceğim. Zaten her zaman söylüyorum, KUR'AN'IN ayetlerini okumak ve birebir çevirisini yapmak her zaman yeterlidir diye. Şimdi öncelikle bazı iddialardan bahsetmek istiyorum. Şu şekilde tartışmalar ileri süren insanlar vardır. Diyorlar ki kurban kelimesi KUR'AN'da geçmez. Kurban yaklaştırmak, yakınlaştırmak anlamına gelir. Öncelikle bu iddia tamamen yanlıştır. Neden? Çünkü ilgili ayetlerde, Hac suresinin ilgili ayetlerinde Kur'an kurbanlık hayvan kesiminden bahsederken kurban kelimesine yer vermez bile. E, hal böyle olunca da onların bana kurbanın e, semantik anlamını, etimolojik anlamını vermesi son derece yersiz oluyor. Çünkü o ayetleri anlatırken Kur'an hangi kelimeleri kullanıyor? Hangi kelimelere yer veriyor? Önce bunu anlamak lazım. Mesela Hac suresinin otuz altıncı ayetini okuyacağım. Bu ne diyor? <clears throat> وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ diye başlayan bir ayet var mesela. Hac suresinin otuz altıncı ayeti. Büyükbaş hayvanlar demek. Hani? Hani hiçbir şekilde kurbanlık hayvan kesimi yoktu. Bakınız, Kevser suresinin ikinci ayetinde Kur'an zaten emri, emri orada veriyor. <clears throat> Orada Rabbin için namazı duayı yerine getir, vanhar ve kurbanlık hayvan kes şeklinde emir vererek orada zaten <clears throat> orada ilk emri veriyor. Ondan sonra da detaylarını <clears throat> nasıl olduğunu Hac suresinde veriyor. Bazı insanlar şunu iddia ediyor. O, o nahara fiilinin hayvan kesme olmadığını iddia ediyor. Fakat sözlüklere baktığımızda bunun açıkça hayvan boğazlamak anlamına geldiğini görüyoruz. Böyle bir anlamında olduğunu görüyoruz. Kimse burada herhangi bir oyun yapmaya kalkmasın o yüzden. Ancak buradan şunu anlıyoruz. Evet, Kevser suresine göre ve Hac suresine göre KUR'AN'IN dininde kurbanlık hayvan kesimi şeklinde bir ibadet vardır. Ancak, ancak şimdi birazdan okuyacağım ayetlerde göreceksiniz ki bu bizim anladığımız gibi değildir. Biz bu işi bir kan akıtma bayramına döndürmüş vaziyetteyiz. Bizim diyorlar ki işte eğer başına kötü bir şey gelirse Herhangi bir canın sıkıldıysa, başına bir musibet geldi, kan akıt iyi olur, iyi olur şeklinde son derece Kur'an'la taban tabana zıt bizde biliyorsunuz adetler yer, yer alıyor. Bunların Kur'an'la onay alır, Kur'an'dan onay alır hiçbir tarafı yoktur. Şimdi ayetleri okuyacağım. İkincisi, Kur'an'ın bazı beyanlarında kurbanlık hayvan kesiminin sadece özel olarak hacda yapılan bir ibadet olduğunu da anlıyoruz. Bunu da ayete dayandıracağım. Öncelikle birebir hacla bu ibadetin birebir hacla alakası olduğunu ve hiçbir şekilde kan akıtma bayramı şeklinde değil, tamamen toplumsal yardımlaşmayı ön plana çıkaran bir nitelikte olduğunu gösteren ayet Hac suresinin yirmi sekizinci ayetidir. Bunu okuyacağım önce. Bu ayette Allah, bir önceki ayette Allah Hazreti İbrahim'e bir emir veriyor. İnsanlar arasında haccı duyur diyor ve ondan sonra devam ediyor. Niçin haccı duyur? Ve sebeplerini söylüyor. Hac suresinin yirmi sekizinci ayeti oluyor bir sonraki ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Liyeşhedû menâfi'a lehum ve yezkuru ismallahi fi eyyâmin ma'lûmâtin alâ mâ razakahum min behîmetil en'âm fekulû minhâ ve et'imû bâisel fakir. Bakınız. <clears throat> Liyeşhedû, niçin gelsinler hacca? Liyeşhedû menâfi'a lehum ve yezkuru ismallahi fi eyyâmin ma'lûmâtin alâ mâ razakahum min behîmetil en'âm fekulû minhâ ve et'imû bâisel fakir. Gelsinler ki kendileri için faydalar olduğuna şahitlik etsinler ve bilinen günlerde onları dört ayaklı davarlardan rızıklandırdığı üzerine Allah'ın adını ansınlar. Fekulu minha, artık onlardan yiyin ve et'imul bâisel fakir, ve sıkıntı içindeki yoksulu da yedirin. Bakınız, hacla bir bağlantısı olduğunu Kur'an burada açıkça söylemiş, söylüyor ve buradaki amacın bir kan akıtma değil, bir toplumsal yardım olduğunu da tam net bir biçimde ortaya koyuyor. Hatta bakın, kan akıtma bayramı olmadığı mevzusunu, olmadığı gerçeğini biz en iyi hangi ayetten anlıyoruz? Hac suresinin otuz yedinci ayetinden anlıyoruz. Orada şöyle bir beyanda bulunuyor Allah. Orada, orada ilk ayetin, ilk cümlesini ayetin okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Len yenalallaha luhumuha ve la dimauha velakin yenaluhu takva minkum. Onun etleri de kanları da Allah'a ulaşmayacaktır. Velakin yenaluhu takva minkum. Ama sizden olan takva ona ulaşır. Bakınız, bunun hiçbir şekilde bir kan akıtma, Allah'a kanın da, onların kanının da, kan, kanlarının da, etlerinin de Ona uğraşmayacağını ifade ederek hiçbir şekilde asıl amacın kan akıtma olmadığını burada apaçık bir biçimde, çok düşündürücü bir biçimde gözler önüne seriyor Kur'an. Yani sakın bunu işi karıştırmayın. Aslında bu ayetten açıkça bunu anlıyoruz. Ama şunu demek de yanlıştır. Hayır, hiçbir şekilde Kur'an'da kurbanlık hay- hayvan kesimi şeklinde bir ibadet geçmez de diyemezsiniz. Bu da yanlıştır. Çünkü Hac suresinin otuz dördüncü ayetinde ilk cümlesinde açıkça şöyle bir beyan yer alıyor. Eğer biz bunu inkar edersek o zaman Hac suresinin otuz dördüncü ayetini de inkar etmiş oluruz. Maazallah. Okumak istiyorum Hac suresinin otuz dördüncü ayetini. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likulli ümmetin cealna menseken liyezkuru liyezkuru ismallahi ala ma razakahum min behimetel en'am. Ve likulli ümmetin cealna menseken liyezkuru ismallahi ala ma razakahum min behimetel en'am. İlk cümlesini okudum. Biz her ümmet için bir mensek. Ne demek mensek? İbadet şekli anlamı var. Aynı zamanda kurbanlık hayvan kesme biçimi şekli, tarzı anlamı da vardır. Biz her ümmet için böyle bir kurbanlık hayvan kesme ibadet şekli belirledik ki niçin? Bak sebebini de veriyor. لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْاَنْعَامِ. Allah'ın onları dört ayaklı davarlardan rızıklandırdığı üzerine Allah'ın adını ansınlar. Bakın burada da devamı ayetin nasıl geliyor? Dört ayaklı davarlardan bahsediyor ayet. Demek ki burada da bir kurbanlık hayvan kesimiyle bir arasında bir bağlantı kuruluyor anlamı. Demek ki mensek, menseğe kimse kalkıp da işte o sadece ibadet şeklidir, kurbanlık hayvan kesme değildir diyemez. Öyle diyenler de var ama ayetin sonraki ifadeleri zaten mensekin kurbanlık hayvan kesme biçimi şeklinde anlamı olduğunu da zaten burada kanıtlıyor. Size son olarak Hac suresinin otuz altıncı ayetini okumak istiyorum. Burası çok önemlidir. Burada hem Kur'an'ın niçin sadece hacla bağlantılı bir ibadet olduğunu anlıyoruz ve sadece toplumsal yardımlaşmayı ön plana çık- çıkarması sebebiyle, ön plana çıkması sebebiyle bunu Allah'ın bize farz kıldığını anlıyoruz. Okumak istiyorum. Hac suresinin otuz altıncı ayeti. Uzun bir ayettir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel budne ce'alnâhâ lekum min şe'âirillâh lekum fîhâ hayrun. Fezkuru ismallâhi aleyhâ savâf. Fe izâ vecebet cunubuhâ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Bakınız, o büyükbaş hayvanlar ki وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللّٰهِ. Onları sizin için Allah'ın merasimlerinden yaptık. Lekum fiha hayrun. Onlarda sizin için faydalar vardır. Hayır vardır. Lekum fiha hayrun. Onlarda sizin için hayır vardır. Fezkuru smallahi aleyha savaf. Artık onlar saf saf halde dizilmişken, sıra sıra dizilmişken onların üzerine Allah'ın adını anın. Yani onları kesmekten bahsediyor. Allah'ın adını anın. <clears throat> فَاِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا yan yattıklarındaysa فَكُلُوا مِنْهَا وَاَتْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ. Artık yan yattıklarındaysa onlardan yiyin ve kanaat edeni de, hırpani olanı da, sık boğaz edeni de, yani arsız olanı da yedirin. Gördüğünüz gibi her türlü insanın Kur'an burada her türlü insanın doyurulmasına, yedirilmesinden bahsediyor. Tamamen bir toplumsal yardımlaşmayı ön plana çıkarıyor. Şimdi ondan sonra devam, devam ediyor. كَذَلْكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. İşte onları bu şekilde size boyun eğdirdik. Sizin kullanımınıza verdik ki, verdik belki şükredersiniz. Şimdi bakın Kur'an diyor ki orada وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللّٰهِ. O büyükbaş hayvanlar ki onları Allah, sizin için Allah'ın merasimlerinden yaptık. Kur'an orada şa- şaira tekili, çoğulu da şair olan bir kelime kayda geçiriyor. Bu kelime Kur'an'ın baktığımızda özel olarak hacda yapılan ibadetleri nitelemek için bir kelime olduğunu, Kur'an'ın bu kelimeyi bu şekilde kullandığını görüyoruz. Mesela bu kelime başka, başka ayetlerde de geçiyor. Mesela Bakara suresinin yüz elli sekizinci ayetinde de bu kelime geçiyor. Ve şu şekilde geçiyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne safa vel marvete min şa'airillah. Femen haccel beyte ev i'temere felâ cunaha aleyhi en yettavvefe bihima diye geçiyor. Mesela Bakara suresinin yüz elli sekizinci ayetinde. Hiç kuşkusuz Safa ile Merve Allah'ın merasimlerindendir derken orada da merasim kelimesi geçiyor. Bu şair kelimesini yanlış çeviriyorlar. Sembol diye çeviriyor, nişan diye çeviriyor. Hayır. Öyle çevirdiğiniz zaman hem orijinaline uygun olmaz hem de insanların kafasını karıştırırsınız. Baktığınız zaman sözlüklere bu şair kelimesinin açık bir biçimde ayin, merasim gibi anlamları olduğunu görüyorsunuz. Bakın Safa ile Merve nerede? Kabe'de, değil mi? Mekke'de.
Demek ki Kur'an şair kelimesini sadece özel olarak hacda yapılan, hacda ve umrede yapılan ibadetleri nitelemek için kullanıyor. Bunun dışında hiçbir şekilde, bunun dışında namaz kılmak, oruç tutmak da Allah'ın merasimlerindendir şeklinde bir ibareye, bir beyana Kur'an'da rastlayamıyoruz. Toparlayacak olursam şu sözleri söyleyerek videomu sonlandırmak istiyorum. Hac suresinin ayetlerinden açıkça anlaşılıyor ki evet, Kur'an'da kurbanlık hayvan kesimi vardır. Ancak bu bizim bize öğretildiği gibi kan akıtma bayramı değildir ve sadece özel olarak hacda yapılan bir ibadet olarak Kur'an bunu bizlerin önüne çıkar, çıkartmaktadır. Başka bir deyişle gözler önüne sermektedir demek istiyorum. Ve bu şekilde videomu sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.